Merhaba Yeni Şafak takipçileri. Havelsan, Samsun, Yakakent, Karaaba Köyü'nden kırk minik arkadaşımıza Teknofest coşkusunu yaşatmak için festival alanına getirdi. Ve bu büyük coşkuyu yakından tanımalarına vesile oldu. Şimdi onların hikayelerini beraber izleyeceğiz.
Ee, Burada minik arkadaşlarımızla birlikte Mars'ın yüzeyinde Mars roverlarımızla yapay zeka eğitimiyle hareket ettiriyoruz.
Servet Altuntaş, Samsun Yakakent Karaaba Ortaokulu Müdürüyüm. Buraya bir köy okulundan geliyoruz. Burayı görmeden kimse yurt dışına gidiyorum demesin. Teknofest'i görmeden kimse gitmesin. Bu ülkeye borçluyuz. Çok daha fazla yapacak işlerimiz var. İşimiz bitmedi. Daha iyi için fedakarlık yapmak lazım. Fedakar mühendisler, fedakar insanlar gördüm. Çok mutlu oldum. İnşallah öğrencilerimiz de mühendis olacaklar ve bu ülkeye hizmet edecekler. Takip ediyorduk, izliyorduk. Nasıl gideceğiz diye merak ediyorduk ama sağ olsun Havelsan'ın fedakarlıkları sayesinde biz de Teknofest'teyiz.
Çok önemli bir detay var. Karaaba Köyü'nden iki minik arkadaşımız Fen Lisesi'ni kazanma başarısını elde etti. Şimdi onların hikayesini dinleyeceğiz.
Hanife Selcan.
Hangi okulu kazandın?
Bafra Fen Lisesi.
Bafra.
Ben şöyle söyleyeyim. Eğer bunu kendim istemeseydim çok zorlanırdım. Ama kendim istediğim için o kadar zorlanmadım. Ee, uçakları ilk defa bu kadar yakından gördüm. Mühendis olmak istiyorum aynı zamanda.
Çok güzel bir duygu. Bizim olduğumuz yerde bunu fazla başarabilen bir insan olmadığı için bizim yapmamız daha güzel bir duygu. Ee, öğretmenlerim çok fazla destek oldu ve kendim istediğim için bu birazcık daha hafifletiyor zor, bu zorluğu. Teknofest'i her sene e, televizyonda görüyordum. Orada da hayran oluyordum zaten. Burada canlı görmek daha güzel bir duygu. Çok güzel.